İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Güzel bir hafta diliyorum hepinize. Bugün sizlere B R I C S'i anlatayım. Epey bir zamandır gündemden düşmüyor. Dünyada da, Türkiye'de de, özellikle Türkiye'nin üyeliği bağlamında. Bir abonem de özellikle bu B R I C S konusunda bilgi vermemi istemiş. Aslında benim aklımda İspanya Başbakanı'nın Çin ziyareti de vardı. Ee, ki çarşamba gününe kadar Çin'de kalacak. Bu kadarını söylemekle yetineyim. Bugün biraz ayrıntılı olarak nispeten, yani biliyorsunuz çok özet yapıyorum videoları. Bu B R I C S konusu üzerinde duralım. Şimdi B R I C S ne? Önce oradan başlayayım. Bu İngilizce baş harflerinden oluşuyor bir araya gelen ülkelerin. İşte B Brezilya'nın B'si, R Rusya'nın R'si, e, oradaki I Hindistan'ın İngilizce adıyla ve C harfi Çin'in, S de daha sonra, yani iki bin dokuzda kurulduğunda yoktu ama Güney Afrika katıldı. South Africa İngilizce baş harfi olarak oradan da S'yi aldılar. Oldu B R I C S. Fakat geçen yıl buna, bu yapıya aynı zamanda işte İran, Birleşik Arap Emirlikleri, Etiyopya ve Mısır'da katıldılar. Onun için de böyle sadece B R I C S değil, bir de bunun artısı var bu yeni katılan ülkelerde. Bu yıl e, yirmi iki yirmi dört Ekim tarihleri arasında Kazan'da, Rusya'da yeni B R I C S zirvesi yapılacak ve buraya Türkiye'nin de üye olacağı yönünde veya üyelik başvurusu yaptığı yönünde e, açıklamalar geldi. Bunu Ruslardan geldi bu. E, aynı zamanda da dünyada da haber oldu. Uluslararası basında da haber oldu. Türkiye'de de bir tartışma başladı. Yani B R I C S'e üye olabilir miyiz, olamaz mıyız? Türkiye batıdan kopuyor mu? Sonuçta B R I C S küresel güneyi temsil eden bir e, yapı. E, aslında bu vesileyle bir parantez de açayım. Yani bunun isim babası B R I C diye daha henüz Güney Afrika katılmadan önce isim babası Goldman Sachs'in e, baş ekonomisti Jim O'Neill demişti ki ya bu ülkeler iki bin elli itibariyle dünya ekonomisinin baskın başat gücü haline gelecekler.
O zamandan bir ilgi uyanmıştı. Yani isim babası e, bu zat. Ama bunun ete kemiğe bürünmesi iki bin dokuzda oldu ve sonra ilerliyor. İşte geçen sene de yeni üyelerle, yeni genişlemeyle ortaya çıktı. Bir ara Arjantin'de ilgi duymuştu ama Arjantin'de yeni iş başına gelen e, Milei dedi ki hayır, biz artık bu e, üyelik ilgimizi e, sürdürmüyoruz, durduruyoruz dedi. Dolayısıyla Arjantin e, iki bin yirmi dört itibariyle böyle bir BRICS üyeliği hedefi olmadığını açıklamış oldu. Buna mukabil böyle Malezya ve Tayland gibi ülkelerin de BRICS üyesi olmaya ilgi duyduklarını görüyoruz. Türkiye bakımından da bu reddedilmiyor. Hem Dışişleri Bakanı Hakan Fidan hem e, Adalet ve Kalkınma Partisi sözcüsü Ömer Çelik'in ifadelerinden sonra bu Türkiye'nin ilgisi BRICS'e üyelik konusunda artık bütün açıklığıyla gündeme gelmiş durumda. Rusya ne dedi? Şimdi Rusya bu yılki zirveye ev sahipliği yapacağı için biz bunu değerlendiriyoruz dediler Ruslar. Kimine göre Rusya Türkiye'yi ne kadar Batı dünyasından uzaklaştırırsa o kadar iyi olur diye Türkiye'nin üyeliğine sıcak bakıyor şeklinde. Ee, ama bu esas itibariyle ekonomik bir örgüt olsa da, daha doğrusu örgüt de denemez. Çünkü bu yapı gayri resmi yapı. Yani Avrupa Birliği gibi bir yapı değil. Öyle bir işleyişinin kuralları esasa bağlanmış, bir daimi sekreteryası olan böyle bir örgüt değil. Biraz daha enformal, yani gayri resmi bir yapı var. Ülkeler siyasi iradelerine göre adım atıyorlar. Ama bir de Yeni Kalkınma Bankası adını verdikleri böyle bir Kalkınma Bankası da Şanghay'da kurulmuş durumda. Ee, bir para birimi yok ama biliyoruz ki böyle BRICS adıyla blockchain temelli bir para birimi üzerinde de duruyorlar. Böyle çok değerli bir para. Hatta bu belki Amerikan dolarının geleceğini de etkiler diye düşünenler de var. Ee, gerçekten de satın alma gücü bakımından baktığımızda bu ülkeler G yedi ülkelerini yakaladılar ve geçtiler. Yine dünya ham petrol üretimi bakımından bunun yüzde kırk dördünü üretir durumda bu yapı. Yani zayıflığı böyle bir e, temel belgenin, şartın, işleyiş kurallarının e, olmaması. Bir başka e, zayıflığı e, tabii üye ülkeler arasında da anlaşmazlıklar var. Mesela Hindistan'la Çin arasında sınır anlaşmazlıkları bile devam ediyor. Yani böyle bir yapı. E, burada bu yapı zaman içerisinde tabii nasıl evrim geçirecek bunu görmemiz lazım. Şimdi Türkiye kısmına gelince bazen şöyle tartışmalar oldu. Ya işte bu NATO üyesi olan Türkiye, üstelik Avrupa Birliği ile ilişkisi olan, Gümrük Birliği anlaşması olan bir ülke nasıl BRICS'in içinde yer alacak diye. E, bir kere NATO üyeliği buna engel değil. Buna e, işte Rusya'nın bakışı da böyle. Hatta Lavrov'un öyle bir açıklaması yansımıştı. Türkiye'nin NATO üyeliği sorun olmaz diye. Niye bu akla geldi? O Şangay İşbirliği Örgütü dolayısıyla akla gelmişti. Çünkü Şangay İşbirliği Örgütü'ne Türkiye'nin üye olması meselesi tartışılırken hepimiz biliyoruz ki Türkiye'nin NATO üyeliği ŞİÖ'ye girmesine kesinlikle bir engel teşkil ediyor. Bunu Şangay İşbirliği Örgütü'nün içerisinden de biliyoruz. Yapılan açıklamalardan da biliyoruz. Ama BRICS böyle bir şey değil. Yani Türkiye'nin NATO üyeliği buna engel değil. Avrupa Birliği boyutuna gelince Avrupa e, Birliği ile bizim gümrük birliğimizin olması e, yaşanan birçok sorunlara rağmen tabii ki e, birçok açıdan önümüze açıklığa kavuşturulması gereken e, sorunlar çıkarabilir. Bunlar üzerinde çalışılması lazım. Türkiye gerçekten bu yapının içinde yer alacaksa e, nelerle karşılaşacak, nerelerde ne tür çelişkiler ortaya çıkar, buna iyi yönelmek lazım. Sonuçta e, Türkiye'nin üyeliği elbette pazar erişimi bakımından e, bir genişlik sağlar Türkiye'ye. Diğer ülkelerin buraya ilgi göstermesinin nedeni de bu. E, daha çok ekonomi, kalkınma, ticaretin gelişmesi, karşılıklı ticaretin gelişmesi konuları üzerinden ilerliyor. Yani tamamlayıcı bir rol de olabilir. Ama şurası da bir gerçek. Böyle küresel kuzey ve güney ayrımında küresel kuzeyden giderek gittikçe uzaklaşan ve küresel güneyle e, yakınlaşan bir Türkiye'nin elbette dolaylı olarak da bazı sonuçları olacaktır. Avrupa Birliği de başka bir hikaye zaten. Orada Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ve Yunanistan'ın vetosu dolayısıyla e, ilerlemeyen süreçler var. Daha Gümrük Birliği'ni bile e, güncelleyemedik. Vize sorunları çok e, artık onur kırıcı düzeylere gelmiş durumda. E, onun için yani bu konularda çalışmak sadece Türkiye'nin görevi değil, aynı zamanda Avrupa Birliği'nin de görevi. Ama BRICS üyeliği konusu gündemde kalmaya devam edecek gibi görünüyor. Bugünlük de burada durayım. Bir başka videoda başka bir konu veya konularla sizlerle tekrar bir araya gelmek üzere. Esen kalın efendim.